Cumhuriyet, Zülal Kalkandelen:Liste, başlık liste savaşlarında gericiler, siyasal İslamcılar, YAE'ciler. Harıl harıl görüşmeler yapılıyor. Kapalı kapılar ardında pazarlıklar dönüyor. Kulis bilgileri sızıyor. Herkes merak içinde partilerin milletvekili aday listelerinin açıklanmasını beklerken partiler arası gerilim de artıyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da bu fırsattan yararlanıp muhafazakâr diye tanımladığı görüşten daha çok temsilcinin milletvekili olması için kolları sıvamış. Karar T V'de katıldığı programda şöyle demiş: Milletin üç damarı varsa açık ifade ediyorum kimse gücenmesin, bu üç damarın ikisi Millet İttifakı'nda baskın olarak var. Sol seküler C H P bayrağı altında, milliyetçi İYİ Parti bayrağı altında, muhafazakar ayak ise ittifakta yeterince temsil edilmiyor. Meclisin büyük çoğunluğu sol seküler, milliyetçi kanatta, daha az temsil muhafazakar kanatta olursa bu bir dengesizliktir. Böyle konuşana günlük dilde bu ne ayak denilebilirse de doğrusu bir şeyi bildiği halde bilmezmiş gibi konuşmak, davranmak anlamında ayak yapma da denilebilir. Davutoğlu bilmez mi ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece Millet İttifakı olmayacak. Cumhur İttifakı'nın bileşenleri A K P, M H P, B B P, Y R P hepsi Davutoğlu'nun muhafazakar dediği sağ bloktadır. Üstelik aralarına Hizbullahçı Hüdapar da eklendi. Millet İttifakı'nda ise C H P ortanın sağına kayarken ortakları İYİ Parti, S P, Gelecek Partisi ve Deva Partisi ise sağ bloktadır. Her ne kadar siyaset sahnesinde sağ ile sol kavramları yok olmuş gibi davranılsa da gerçek budur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Merkez Cumhuriyetçi, Milliyetçi sağ ve ılımlı İslam Birliği'nin tasarımı yapılmaktadır. Bu tabloda dışlanan laik, bağımsızlıkçı, kamucu soldur. Sağcı atak. Davutoğlu böyle bir ortamda aklınca uyanıklık yapıyor. C H P'nin kendi listelerinden Gelecek Partisi ve Deva gibi siyasal İslamcı partilere kontenjan vermek için C H P'lileri devre dışı bırakacağı konuşulurken daha fazla pay koparmak için istedikleri olmazsa sıkıntı çıkacağını söyleyerek gözdağı veriyor. Ayrıca yaptığı genelleme doğru değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleşen laikliği savunan milletvekili sayısı bir elin parmaklarını geçemez. Gerisi onun deyimiyle seküler gözükse de aslında tarikatlarla ve cemaatlerle kol kola ilerliyor. Ölen kadın düşmanı tarikat şeyhinin ardından kanaat önderimiz diyerek övgü düzüyor. Ya da kendi etnik kökeninden olduğu için gerici tarikat liderine, şeyhlere, şıhlara sahip çıkıyor. O nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çoğunun bırakın sol seküler olmasını siyasal İslamcı, gerici ve sağcı olma riski vardır. Bir de merak ediyorum, sormazlar mı insana? Anayasada laik devlet olduğu yazan bir ülkede sen niye seküler kanatta değilsin diye.
Kendi yarattıkları yıkımın üzerine ganimet için çökenler. Diğer yandan A K P'yi yıllarca öven FETÖ kumpaslarının medya aparatı taraf laik cumhuriyete darbe üstüne darbe vururken bu operasyonlara destek veren Cengiz Çandar ve Hasan Cemal gibi yetmez ama evetçi, sol liberaller diye yeniden piyasaya çıktı. İkisi de H D P'nin teklifini kabul edip bu partinin listelerinden seçime gireceği Yeşil Sol Parti'nin milletvekili adayı olmuşlar. Felaket kapitalizminin kendisinin neden olduğu yıkımın üzerine ganimet toplamak için çökmesi geldi aklıma. Açıkçası bu durum Türkiye'de sosyalist solun neden H D P ile aynı çatı altında seçime girmemesi gerektiğinin de en iyi kanıtı oldu. Milletvekili aday listelerinin dokuz Nisan'da Yüksek Seçim Kurulu'na bildirileceği ana kadar süren pazarlıklarda bakalım başka hangi sağcılar, siyasal İslamcılar, gericiler ve yetmez ama evetçiler listelerde yer bulacak. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.